Baba yağmur yağıyor baba.
Hani?
Bak.
Görmüyorum.
Yağıyor.
O zaman kalsın diyorum.
Ne kalacak, patoz işi mi?
Ha.
Niye? Olmaz mı yağmurda?
Yağmur yağsa kalır.
Islanır mı? Olmaz mı?
Ha.
Sen nereye gidiyorsun?
Patatese gidiyorum.
E gelmedi daha patoz diyor Tayyar.
Patates bizi bekliyor.
Bizi mi bekliyor?
Ha.
Aa, yukarı yattı uyudu.
Nerede uyudu?
Yukarıda Hanay'da uyuyor.
Tamam, yağmur başladı.
Ne yapacağız?
Yağmur başladı, kaldım.
Olmaz mı?
Olmaz.
Yağıyor hayatım. Vallahi şansımıza yağmur başladı.
Şimdi işler de birini bitirecektik.
Ha?
Sabah işte şimdi birini bitirecektik.
Evet.
Ha.
Niye uyuyorsunuz?
Niye uyudun? Sen uyudun.
Ben <laughs>
Sen uyudun, ben uyumadım.
çamaşır topluyorum. Kim uyudu? Tayyar uyudu.